Merhaba sevgili izleyicilerim. Dayanılmaz baş ağrılarıyla yaşamaya mı alıştınız? Işık, ses ve kokulara karşı aşırı hassasiyet mi yaşıyorsunuz? İlaçlara rağmen sık sık migren atakları mı geçiriyorsunuz? Peki asıl neden? Vücudunuzda biriken toksinler ve ağır metaller olabilir mi? Migren gibi nörolojik hastalıklarda toksinler sinir sistemini baskılar, beyin damarlarında hassasiyet yaratır. Sonuç olarak zonklayıcı baş ağrıları, mide bulantısı, ışığa duyarlılık ve yaşam kalitesinde ciddi bir düşüş yaşanır. Ama çözüm mümkün, tek çare toksinlerden arınmak. Su diyeti tedavisi uzman rehberliğinde uygulandığında vücudun kendi kendini temizleme sistemi olan otofajiyi devreye sokar. Bu sistem toksinleri ve hücresel atıkları ortadan kaldırarak beyin sağlığını destekler. Kişiye özel planlanan bu süreçte yağ, karbonhidrat ve protein içermeyen tek bir besin seçilir. Su, çay ve sade kahve serbesttir. Bitkisel destekler ve bağırsak temizliği takviyesiyle desteklenir. Bu süreç kişiye göre 30 gün, 60 gün ya da 90 gün sürebilir. Sadece 30 gün içinde bile migren ataklarında azalma, baş ağrılarının şiddetinde ve sıklığında gerileme, daha net düşünme ve daha kaliteli uyku gibi faydalar gözlemlenebilir. Üstelik bu dönemde ortalama 10 kilo zayıflamak da mümkündür. Gerçek neden vücudunuzda biriken toksinler olabilir. Çözüm sandığınızdan çok daha doğaldır. Su diyeti tedavisiyle migren gibi kronik nörolojik rahatsızlıklarda kalıcı rahatlama mümkündür.